İnşallah.
Arkadaşlar merhaba, ben Ruhat.
Ben Serdar.
Buraya sen ekle.
Evet.
Tamam.
Kardeşim benim be.
Bildi, bravo.
Tamam. Serdar.
Oğlum çiğ köfte dükkanı hayali.
<laughs>
Kanka.
Kanka onu söylemeseydin.
<laughs> Ne olacak oğlum?
Ama ciddi bunu söylemeseydin iyi olurdu. Anam babam izliyor videoyu ya. Oğlum ne o kadar iyi tanıyorum ki adamı, bu soruları sanki daha önceden bilmişim gibi.
Tamam.
Değil mi?
Öyle evet.
Demedim lan. Arkadaşlar merhaba, ben Ruhat.
Dedin dedim.
Ben Serdar.
Bugün Serdar'la beraber birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekeceğiz.
Arkadaşlarımız bize on bir tane soru hazırladı. Daha önceden gelip bize bu soruları sordular. Biz de cevaplarını verdik. Şimdi videoya geçelim.
Sakin.
Birinci oldu kanka.
Tamam mı?
Buradan başlatacak zaten.
Birinci soru deyip başla.
Birinci soru. Serdar küçükken ne olmak isterdi? Ruhat.
Serdar küçükken ne olmak isterdi?
Hatırlamaz bence ama hatırlayabilir ya.
Serdar bir ara mimar olmak istedin lan sen.
Evet.
Tamam.
Kardeşim benim be.
Bildi, bravo.
Tamam. Serdar, Ruhat küçükken ne olmak isterdi?
Astronot olmak isterdi kanka.
Güzel.
<laughs> Helal.
Birer.
Nice.
Evet arkadaşlar, ikinci soruya geçtik. Ee, Serdar, Ruhat'ın elinde yeterli miktarda para olsa ilk yapacağı iş ne olur?
Kanka bu ne yapar biliyor musun? Ya tam olarak emin değilim ama ee,
Kafanı çalış.
ev alır ya.
Emin misin kanka?
Yanlış.
Kanka bence ev alır. Bence yanlış cevap vermişti kendisi.
Yanlış.
Ev alırsın kanka.
Hayır. Ar arsa alırdım.
Ne yapar?
Arsa kanka. Arsa dedi.
Aynen öyle.
Ya benzer işte ya.
Onu da ondan sayalım diyecek işte.
Benzer işte kanka, o kadar da uzak
Yarım
Yok abi.
değil.
puana var. Yarım puan işler bence.
Farklı.
Kime soracaktım lan, unuttum amına koyayım.
Ruhat'a soracaksın Serdar.
Evet. Ee, Ruhat, elinde yeterli para olsa Serdar ilk iş ne yapar?
Küfür et.
Serdar'ın prim kastın mı lan? Serdar'ın elinde para olsa.
Kanka şöyle söyleyeyim, ben bir cevap verdim ama o cevabı farklı bir şekilde verdim.
Hı. Ha.
Ya nasıl diyeyim sana?
Ben onu bütünledim kanka.
Şunu yap.
Geniş aldım.
Tamam, şunu yapmak değil de kalıplaşmış bir şey söyledik gibi bir şey oldu.
Aha.
Aynen.
Sevdiğin insanlara yardım edersin.
Emin misin Ruhat?
Evet.
O da bir nevi.
Yaparım da o değildi.
<laughs>
<laughs>
Yanlış kanka. Serdar yatırım yaparmış.
Ben dükkan açmak dedim kanka. Yatırım yapmak gibi bir şey dedik.
Ha, evet.
Çiğ köfte.
Doğru, çiğ köfte dükkanı hayali.
<laughs>
Evet kanka, sor.
Evet, üçüncü soru. Serdar, Ruhat'ın yediği en sağlam dayak.
Kanka Ruhat'ın yediği en sağlam dayak bir kafa yedi bu. Değil mi? Öyle mi?
Doğru kanka.
Doğru.
Bir kafa yedi kanka.
Anlatmak ister misin? Veya Ruhat sen mi anlatırsın?
Yok kanka, detaylı anlatmayalım bence.
Ben biraz anlatayım mı?
Sen anlat istiyorsan.
Ya da ya da gerek yok. Bir ki ben
Anlatın kanka.
Kanka, kanka sağlam bir kafa yedi yani.
hayatımda... Sen anlat kanka.
Bence bu kadar yeterli.
Sağlam bir kafa yedim. Harbi sağlam yedim hem.
Tamam. Ee, Ruhat, Serdar'ın yediği en sağlam dayak.
Kanka Serdar'ı üç kişi bir dövdüler. Ha ya. <laughs> Pol... Kanka.
Kanka onu söylemeseydin de.
<laughs>
Ama ciddi bunu söylemeseydin iyi olurdu. Anam babam izliyor videoyu ama.
<laughs> Bir şey olmaz. Kanka üç kişi dövdüler Serdar'ı.
Evet, anlatmak istiyor musunuz?
Yok kanka.
Bunu da mı anlatmıyorsunuz?
Kanka bu benim e, daha önceden kavga ettiğimiz bir insanla, yani daha önceden kavga ettiğimiz bir insan beni kız arkadaşımın yanında üç kişi öyle öyle bir şeyler olmuş.
Yaratıkla ne insan oğlum. İnşallah izler. Sıkıştırdılar.
Tartakladılar biraz.
Sonra biz gittik. Sonrasını anlatmayayım falan.
Zaten ben tek o, o zaman dayak yedim.
Gerek yok.
Başka bir şey olmadı zaten. Bir de benden yiyorsun.
Çok kavgacı insanlar değiliz yani.
Bir de benden yiyorsun arada işte.
<laughs>
Evet.
Sıradaki soruya geçiyorum. Serdar, sana soruyorum. Ruhat'ın amcasının adı. Herhangi birini.
Hüseyin kanka.
Tamam.
Güzel, doğru cevap.
Tamam. Güzel. Doğru cevap.
Ee, o zaman Ruhat'a soruyorum.
Bilemeyeceksin.
Ruhat, Serdar'ın amcasının adı.
Biliyor normalde de unuttu.
Biliyorum çünkü Serdar amcasıyla içli dışlı bir insan. Seni de tanıyor olman lazım.
Kanka Serdar'ın Isparta'da çok iyi bir amcası var. Hatta Ankara'da da oturuyor.
Geç işte. <laughs> Doldur doldur.
Hat çok da sevdiğim bir adamdır.
<laughs>
İsmi baş harf. Harf alayım. Harf alayım. Baş harf.
Kanka harf marf yok, söyle. Ben harf almadım, hayır.
Verelim mi harf?
Tamam neyse, bir tane bilsin.
Adam tek attı bu arada.
Uzun olanımın uzun olan harfini mi vereyim, kısa olanını mı?
Ma- maksat uzunun ver kanka.
Y.
Y ile başlıyor. Oğlum nasıl bilmezsin ya?
İki isimli.
Ayıp ya. Daha hafta oğlum bir ay sonra yanına gideceğiz adamın.
Bilmiyorum kanka la. Unuttum la.
Yazıklar olsun.
Küstüm mü?
<laughs> Neydi kanka?
Söyle kanka.
Neydi?
Kanka Yılmaz'dı.
Şey Isparta'daki. Oğlum ne Yılmaz? Yılmaz değil.
Oğlum <laughs> Yılmaz'dı.
<laughs> Oğlum daha şey lan. Tabi
Yok kanka,
Adamın amcasının adını
oğlum
Yılmaz amca.
sorguladı.
Yılmaz diye Yılmaz diye amca ismi mi olur lan?
Kanka ne demeye çalışıyorsun lan sen?
Ne bileyim. <laughs> Kanka pardon, yanlış anlaşılmasın.
Tamam. Bu sorudan Ruhat'a puan yazamıyoruz.
Yılmaz kanka.
Aynen.
Şu an bak full gidiyorum rahat.
Sen daha iyi bilirsin kanka.
Tamam.
Ee, Serdar sana soruyorum.
Sorum.
Ruhat'ın bugüne kadar en mutlu olduğu şey nedir?
Ya da bir an.
Bir an aynı.
An desek daha güzel olur.
Fark etmez.
Kanka şu, ben aslında kafamda farklı bir cevap vardı, onu vermeyeceğim.
Aynen an.
Ee, sanırım
Ne lan, merak ettim. Kulağıma kulağıma kulağıma.
videodan sonra videodan sonra videodan sonra söyleyeyim. Şu an biraz düşünmem lazım ya.
Videonun süresi uzasın diye kasmana gerek yok birader.
on dakikayı geçince AdSense gelir işte.
<laughs> Yok kanka zaten para kazanmıyoruz şu an. Şey ya.
Biz bu işi için, zevk, zevk için yapıyoruz.
Aynen. Ne ne olabilir? Üniversiteyi kazandığı an olabilir ya.
Son kararın mı?
Çok mu klişe?
Son kararım mı?
Yok değil, bir dakika.
Ama sen benim mimiklerimden yaptın bunu, bir cevap ver.
Söylediğin cevabı kilitleyeceğiz kanka bu sefer.
İzel, İzel'le tanıştığı an olabilir.
Değil kanka. Bu iyi olmadı ama.
Seni çok seviyorum, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Kardeşinin doğduğu an.
Belinay.
Aa doğru.
Sana da aramıza böyle bir çizgi çekiyorum bundan sonra.
Tamam doğru doğru pardon.
Asla muhatap olma.
Evet.
Bu anın verdiği şey.
Ruhat. Serdar'ın şimdiye kadar en mutlu olduğu an.
Ben C <laughs> O ne oldu lan bana? <laughs> Bence ben o an şey kanka gözümün önünden her şey geçti de.
<laughs> Bir şey deseydim bari oğlum.
Yaren.
Doğru.
Yaren.
Doğru.
Yaren ne? <laughs> Allah Allah.
Yaren.
Yaren kanka tamam, cevap, cevap Yaren.
Tamam doğru.
Yaren sevgisi.
Evet, evet.
Oğlum ben şimdi izlerden trip yiyeceğim.
Evet, sonraki soruya geçiyoruz.
Sen niye böyle cevap koydun ya?
Ruhat, sana soruyorum. Serdar'ın burcu ne?
Serdar'ın burcu yengeç kanka.
Doğru.
Doğru.
Doğru. Evet. Serdar, sana soruyorum. Ruhat'ın burcu ne?
Kova kanka. Çok basit soru ama bu.
Evet.
Bir tane de basit
Bu çok basitti.
Tamam neyse.
sokalım dedik araya ya. İntikamını alırız şimdi, merak etme. Ruhat, Serdar'ın yapmaktan en çok keyif aldığı şey nedir?
Serdar'ın yapmaktan en çok keyif aldı. Serdar büyük ihtimalle ee, sevdiği insanlarla vakit geçirmekten keyif alıyordur.
Ya evet, o sevdiğim insanlarla vakit geçirmekten keyif alıyorum da genel olarak bir aktivite gibi bir şey söyleyelim.
Bir cevap verdi kanka.
Gezmek olarak diyemeyiz.
Geç kanka, tamam. Geçti artık.
Gezmeyi nasıl, ben çok da gezmeyi sevmem ya.
Serdar'ın yapmaktan en mutlu olduğu şey futbol oynamak.
Harbiden ya.
En son ayağın topa ne zaman değdi ya?
Kanka evet.
Bir hafta
Kanka ama
Allah aşkına ya.
olmadı kanka.
evet bir hafta olmadı.
Oğlum polis kovaladı kaçtık ya.
Okulun bahçesinde oynadık.
Ne top mu oynadık biz o gün?
Ya oğlum bak.
Bir şey olmaz kanka, bir şey.
Polis mevzusuna çok takıldınız da.
<laughs> Bir şey yapmadık.
Kanka hayır, ben ama biliyorsun yani futbol oynamayı çok severim gerçekten.
Evet.
Gezmekten daha çok severim yani.
Serdar, Ruhat'ın yapmaktan en çok keyif aldığı şey.
Gezmek kanka.
Kabul edebilir miyiz? Edemeyiz bence.
Gezmek kanka, bu çocuk gezmeyi çok seviyor.
Bence edemeyiz.
Bir yerlere gitmeyi, yeni yerler keşfet...
Kanka şimdi adam tek başına mı geçsin?
Tamam.
Affedersin ama yani.
<laughs> Bu adam bak yeni yerler keşfetmeyi, bir kafede oturmayı, arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi çok seven bir insan.
Ben bu cevabı kabul etmem kanka. Ben bu cevabı kabul etmem.
Kanka gezmeyi seviyorsun. Yalan söylemişsin. Ben sana...
<laughs> Sen bir dakika, en son ne dedin en son?
<laughs> Sen gezmeyi seviyorsun. Arkadaşlarınla gezmeyi ve yani yeni yerlere gitmeyi.
Kabul edelim mi bunu?
O kabul olabilir mi bilmiyorum.
Kanka bu bu. Yani kabul etmeseniz bile bu yani.
Ya genel kanka, evet,
Bu çocuk yalan söylemiş yalansa.
Sevdiklerimle vakit geçirmek dedi.
genel bir cevap.
Ne? Ay, tamam kanka işte söyledim zaten aynı şeyi.
Sevdiklerimle vakit geçirmek dedi.
Okey.
Tamam.
Ee, evet, sonraki soruya geçiyoruz. Serdar, sana soruyorum. Ruhat'ın babasının doğum tarihi nedir?
Sadece yıl.
Tarihi değil, yıl olarak söylesen de kabul.
Sen bilirsin ya yıl olarak. Ben bilemem ama sen bilirsin. Bilirim la belki. White.
<laughs>
<laughs> White Reis.
Kanka bin dokuz yüz
Rap rap rap.
yetmiş bin dokuz yüz yetmiş.
Doğru. Vallahi helal olsun.
Helal.
Ne dedim? Ne dedim? Bilir dedim.
Arkaya alkış şeysi.
Helal.
Oğlum ne o kadar iyi tanıyorum ki adamı, bu soruları sanki daha önceden bilmişim gibi.
<laughs> Tamam.
Değil mi?
Ee, Ruhat'a soruyorum. Ruhat'cığım, Serdar'ın babasının doğum yılı nedir?
Oğlum benim matematiğim kötü şu an, hesaplama yapmaya çalışıyorum. Bir dakika.
Yaşından mı?
Evet. Yaşını söylesem.
Çıkaracaksın iki bin yirmiden zaten çıkıyor cevap.
<laughs> Oğlum biraz hesapla. Buraya o matematik şeyleri falan koyarız.
iki bin yirmi.
<laughs> Oğlum hadi lan.
Bir dakika oğlum, hesaplama yapıyorum ya.
Şu kız var ya bir tane. <laughs> O geldi ya. kırk, altmış.
Engelli linci yiyecek.
Bir dakika, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz elli beş, bin dokuz yüz elli dört, bin dokuz yüz elli üç.
Vallahi doğru. Helal olsun.
Vallahi helal olsun la.
Biraz uzun sürdü ama
Helal
Sen benim çocukluktan arkadaşımsın ulan, sengardaşımsınulan.
olsun. Evet soruyorum. Ruhat, Serdar'ın en çok gitmek istediği ülke nedir?
Sor kardeşim.
Kanka şöyle açıklamak istiyorum ben bu soruyu. Ee,
Kamboçya.
Açıklama kanka. <laughs> Açıklama, isim verdin.
hayır. Ya.
Oradaki etkinliği sormadım ben sana.
Ya ya şu. Yo ya biliyorum, etkinlik söylemeyeceğim. Sadece şöyle bir şey kanka. Çok fazla yani gitmek istediğim bir ülke hakkında hiç konuşmadık da çok da bir ülke yani ne bileyim.
Benimkini biliyor, bilmiyorsundur gerçi.
Videonun maks- maksadı o kanka zaten.
Biliyorum herhalde ya.
Azerbaycan değil, vazgeçtim hemen.
Yok tamam yani orada bir şeyi sevdiğim için orayı söyledim.
Futbolu sevdiğin için bir yeri söyledim diye tahmin ediyorum. Ve Mali.
Futbol değil ne?
<laughs>
<laughs> vallahi helal olsun ya. Futbolcu fabrikası kardeşim var.
<laughs> Afganistan falan.
Tamam hadi ciddi cevabını ver şimdi.
Bence şey kanka, İspanya.
Değil kanka ama
Yanlış cevap.
İspanya'daki futbol sevmem ben çok ya. E futbol ne?
E, İngiltere demeyeceksin herhalde.
Ta, niye demeyeyim abi?
İngiltere.
<laughs>
<laughs> Kanka İngiltere yani.
Aa.
Serdar sana soruyorum. Ruhat'ın en çok gitmek istediği ülke neresidir?
Kanka eee, daha önce bir okumayla ilgili bir mevzu geçmişti bununla ilgili de. Yani
Genel düşün bence. Bence.
genel mi?
Gerçi genel kaç kere yurt dışına çıktın.
<laughs> Yani şey ya. Kanka aklıma bir Ukrayna geldi de.
Neden Ukrayna?
Seviyorum kanka. Ortam güzel, insanları iyi.
A, cevap Ukrayna değil bu arada.
Evet bu arada Ukrayna.
Kanka Ukrayna demiş bulundum ya artık. Olmadığını bildiğim için geçelim o zaman.
Evet, cevap İsveç.
Doğrudur, hiç hatırlamıyorum böyle bir şey.
Sen seninle oturup ne hangi ülkeye gitmek istediğimizi konuşmuyoruz. Olabilir.
Evet, sıradaki soruya geçiyoruz. Serdar sana soruyorum. Ruhat hangi ilin hangi ilçesindendir?
Yeni Mahalle kanka. Ankara Yeni Mahalle.
Bunu kabul ederim kanka.
Bunu kabul edelim.
Başta yeni mahalle dedi çünkü. Tamam, bunu kabul ederim.
Aynen, yeni mahalle. Evet, şimdi Ruhat'a soruyorum. Ruhat, e, Serdar hangi il hangi ilçeden?
Ankara Betteresi falan diyormuşum.
Ben teresi ilçe mi kanka?
<laughs> Kanka bence şimdi Serdar Akdere'de doğdu.
Oğlum bir zor bir soru değil lan bu.
Serdar Akdere. Akdere ama.
Kanka sen de
Akdere ilçe mi?
Akdere de ilçe değil kanka.
Mamak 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 da.
sen tamam ben Akdere'de oturuyordum. Sen sen Dikmen mi?
E, yeni mahalle mi? Sen yeni mi? Ha? Yok kanka, sen hani Akdere'de doğdun diye hatırlıyordum ben.
Yok. Nüfusumda kayıtlı olan ilçe.
Nüfusunda yeni mahalle miydi ya?
Net bir cevap vermiyor.
Bir cevap almak zorundayız.
Niye?
Öyle.
<laughs> Konsept bu kardeşim.
Konsept bu kanka, ne yapalım?
Ben devam etmiyorum falan. Kanka ben Serdar'a şimdi Keçiören aa, oralar değil. Dikmen değil zaten.
Tarıyor, Ankara'yı tarıyor.
Aklıma ilçeleri getirdim.
Kanka bir şey söyle ya.
Ben yeni mahalle diyorum ya.
Ya Allah
Doğru cevap.
Doğru cevap.
aşkına.
Evet. Serdar.
Son sorum bu.
Son soru kanka. Sence Ruhat bu soruya ne cevap vermiştir?
Ortak bir soru aslında.
Sence Ruhat'a göre tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar?
Kanka bence Ruhat ikisi de demiştir. <laughs>
İkisi de dedi bu arada. İkisi de dedi bu arada.
Demiştir kanka.
De, dede evet.
Demedim lan, ne dedim?
Dedin dedim vallahi ikisi de dedin.
Dedim dedim inanmadınız bak.
Kanka
<laughs> Bak ne oldu şimdi.
Şok oldum kanka şu an.
bence tavuk yumurtadan çıkar demiştir. Bence öyle demiştir.
Yok kanka öyle dememiş.
Son kararı o yönde değil ne yazık ki.
Evet ama başta şey dedi. İkisi de dedi.
Tamam ben niye onu saymıyoruz ki?
<laughs> O, o benim klasik lafım. Saymıyoruz çünkü asıl şeyi sorduğumda
Net bir cevap istedim kanka.
Tamam kanka o zaman ben öyle dedim.
Ruhat sence
Yani.
Serdar
Serdar ne demiştir?
Yanlış oldu.
yumurta demiştir kanka.
Ne yumurta kanka?
Yumurta ne? Cevap
İkisinde de yumurta var ya.
Aa diyorum, soru neydi falan.
yumurta değil ama.
Ben ne dedim lan?
Tavuk mu yumurtadan çıkar?
Yumurta mı tavuktan çıkar?
Kanka Serdar şey dedi.
Bu Serdar'ın cevabı.
Yum, dedi yani dedi. Aldım soruyu falan. Yumurta tavuktan çıkar dedi. Demiştir.
Evet doğru.
Evet doğru.
Doğru.
Neden peki?
Ben bence Ruhat'ı daha iyi tanıyormuşum ama.
Evet şimdi birbirinizle alakalı düşüncelerinizi, görüşlerinizi alalım.
Evet.
Ee, bence başarılıydı.
Şimdi ben kaç soru bilemedim? Bence bence de başarılıydı. Ben kaç soru?
Bence gayet iyi tanıyoruz da arada öyle konuşmadığımız yerden geldi soru.
on bir soru falan vardı. Skor tablosu tutmayı unuttuk ama
Efendim?
He?
skor tab ha?
Kanka yedi yedi herhalde ya. yedi yedi olabilir.
yedi yedi mi?
Olabilir.
yedi yedi.
Emin değilim.
Ortalama on birer sorudan.
Kanka bence ben sekiz tane falan bildim.
Yok be.
Benim bilemediğim hangisi? Bir Ukrayna'yı bilemedim.
Bak.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kartlardan diğer videolara da ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.